Tekrardan merhaba. Bugün sizlere okumaktan çok zevk aldığım ve tekrar tekrar okumama rağmen asla bıkmadığım ve tekrar tekrar okumaya devam edeceğim bir kitaptan bahsedeceğim. Pek insanın bilmediği, daha doğrusu çok fazla duyulmayan bir kitap ama fiyatı olarak çok ucuz ama içerisinde konu olarak çok büyük bir kitap. O da Kısa Bir Cehennem Ziyareti. Bu videonun sonunda spoilerlı bir yer yapmak istiyorum. Aslında spoilerlı değil de bence konuyu bilmeseniz daha çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir yer olacak. Kısa Bir Cehennem Ziyareti genel olarak şu şekilde özetleyebiliriz konusunu ya da şu şekilde açıklayabilirim. Çünkü çok fazla şey anlatmak istemiyorum. Zaten incecik bir kitap ve sizin bu kitabı alıp böyle hiçbir şey bilmeden, sadece çok az önemli yerleri bilmeden kitabın tadına varmanızı istiyorum. Çünkü çok güzel bir kitaptı ve ben hiç konusunu bilmeden başladım. Sadece bildiğim kısa bir şey vardı. Onun haricinde hiçbir şey bilmiyordum ve okuduğumda çok keyif almıştım. Benim cidden altını tekrar tekrar çizdiğim bir kitap oldu. Her yerinde bir çizik, bir altını şey yapma durumlarım var. Kitap cennet cehennem kavramına farklı bir bakış açısıyla değiniyordu. Cennet cehennemi yazarın kendi bakış açısıyla değerlendirdiğini görüyoruz aslında içerisinde. Şöyle ki eğer herkesin kendine ait bir cehennemi olsaydı, herkesin kendine özel, kendi hobilerinden oluşan ve kendi sevdiği şeylerden oluşan bir cehennem olsaydı, çok güzel görünen ve herkesin rahatlıkla orada cezasını çekebileceği ama aslında sevdiği şeylerin ne kadar zulmedici şeyler olduğunu fark edebilecekleri bir cehennem olsaydı, bu nasıl bir yer olurdu? Yazar bunu çok güzel bir şekilde ele alıyordu ve bence çok mantıklı. Yani neden cehennemi sadece ateşten bir çukur olduğunu düşünüyoruz? Sadece bedenen yaktığını düşünüyoruz. Belki ruhen yakan bir yer ve bunu yapmanın tek bir yolu var. O da sizi sevdiğiniz şeylerin size tekrar daha kötü bir şekilde sevdiğiniz şeylerden resmen tiksindirerek bunu size çektirilmesi ve çok güzel bir cehennem vardı içerisinde. Yani nasıl böyle bir şey düşünebildin demek istedim. Nasıl böyle olabilir? Yani çok mantıklı. Evet olabilir. Yani bedenen yakması değil de ruhen yakması olabilir ve yazar kendi kendine düşünerek ve belki de araştırarak böyle bir şey düşünmüş ve bu konuyu bulmuştu. Konudan bahsetmek istemiyorum. Gerçi arkasında yazıyor ama bence siz kitabı aldığınızda arkasını da okumayın. Arkasını okumadan direkt olarak başlayın. Çünkü ciddi anlamda spoiler verildiğini düşünüyorum. Şöyle bir ne desem size 30-40 sayfalık, 30 sayfalık yeri arkasında veriyorlardı. Zaten kitap incecik dediğim gibi ve bunu bilmek birazcık hevesinizi kırabilir ama bence heves kıracak hiçbir şey yok. Dediğim gibi ben tekrar tekrar okurum ve asla da bıkmam. Yazarın kalemine bayıldım. Çok akıcı ve güzel bir kalemi vardı. Betimlemeleri çok güzeldi. Yani böyle sıkıcı bir betimleme de yapmıyordu. Anladığınız üzere. Ya da kısa bırakmıyordu betimlemesini. Ya da böyle aldım ben bu konuyu hadi uzun uzadı kocaman bir kitap yazayım derdine düşmemişti ve bunu hissediyordunuz. İnce bir öykü olarak kalması gereken bir kitap olduğunu hissediyordunuz açıkçası. Çünkü uzun uzadıya anlatmaması ve bu kadarcık kısacık bir kitapta böyle kocaman bir kitap okumuş hissi vermesi yazarın ne kadar kaleminde usta ve o olayın orada bitmesi gerektiğini gösteren bir şey. Yani böyle uzun uzadıya sakız gibi uzatılan kitaplardan olmaması gerektiğini gösteren bir şey. Yazarın kalemine bayıldım. Kitabın ufkunuzu açıp biraz daha fazla sorgulamanızı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü yazar bazı noktalarda çok gerçekçiydi ve bazı noktalarda ciddi bir araştırma yaparak yazdığı belli oluyordu. Tabii bu onun herhangi bir ben bunu düşünüyorum şeklinde yazdığı bir şey değil ama belli ki çok fazla araştırma yapmış. Bunun içerisinde okudukça anlıyordunuz. Ve bence ciddi anlamda bazı şeyleri sorgulatacağını düşünüyorum. Gerek içerisindeki seçilen karakterlerin özenilerek seçilmesi olsun, gerekse konu itibariyle ve konunun açıklanış şekliyle çok güzel bir şekilde <laughs> sizin ufkunuzu genişleteceğini düşünüyorum. Çünkü ben bu kitabı okuduktan sonra vay be demiştim. Yani oturup bazı şeyleri düşünmeye ve tekrar okuduğumda altını çizmeye başlamıştım. Öyle, bu kadar bence kitabın konusunu anlattığım yeterli. Ufak bir spoilerlık kısım çekmek istiyorum. Çünkü orayı siz okuduğunuzda bilmeden okuyun isterim ama okumuş insanlarla da şöyle ufak bir dedikodu yapmak isterim. Aslında çok büyük bir spoiler değil. Dediğim gibi arkasında yazıyor ama ben yine de spoiler olarak bahsetmek istiyorum. O zaman spoilerlı bölüme geçiyoruz. Burada kitap okumak isteyenler terk etsin bu <laughs> videoyu. Babil kitaplığı fikri çok iyi değil miydi? Yani bir insan, ya kendimden resmen empati kurdum karakterle. Yani ben de kitap okumayı çok seviyorum ve bana deselerdi ki cehennemin seni kocaman bir kitaplıktan oluşacak, derdim ki o bu cehennem değil, beni oraya bırakın falan. Ama Babil kitaplığından oluşması. Babil kitaplığı da şöyle yazılmış ve yazılabilecek bütün şeylerin, kitapların oluşturduğu bir kütüphane. Ve yazılabilecek diyorum. Yani sadece noktalardan oluşan bir kitap da yazılabilir bu dünyada. Virgüllerden oluşan ve sadece anlamsız kelimelerden oluşan bir kitap da yazılabilir. Ve ana karakterimiz bu kitaplıkta kendi hayatını yazan kitabı bulup cennete geçiş yapması gerekiyor ve o kitabı bulmak ne kadar zor. Onun betimleyişi, tasvir edişi, o kitaplıktan bahsedişi o kadar güzeldi ki yazarın. Sanki ben kocaman bir kitaplığın içerisinde boğuluyormuş gibi hissettim ana karakter yerine. Ve ek yan karakterler de çok güzeldi. Yani insanların özünü o kadar iyi anlamış ve o karakterlerle o kadar güzel vermişti ki inanılmazdı. Yani ben bu yıl tekrar okudum bu kitabı ve yeni bitirdim. Bir ay önce falan bitirdim. 4. 5. okuyuşum falan ve tekrar tekrar etkilendiğim bir kitap. Gerçekten bu en sevdiğim kitaplar diye bir video çekilsem herhalde ikinci olur büyük ihtimal taht oyunlarından sonra. Bu kitabı gösteririm büyük ihtimalle. Çok güzeldi. Yani Babil kitaplığında bir cehennemin olması insanın, kitap okuyan insanın gerçekten ruhen yanmasına neden olur. Yani Çok güzel kitaplar var. Okuyabilirsiniz, vaktinizi geçirebilirsiniz ama okuyabileceğiniz herhangi bir kitap bulamıyorsunuz. Sadece belki bir kelime bulabilirsiniz. Ona da şükrediyorsunuz. Yani öyle bir cehennem düşünemiyorum ya. Gerçekten ana karakterle kendimi çok benzettim. Yani kitap okuma açısından çok benzettim aslında. Ve cehenneme girdiğindeki tepkisi, aa kitaplık ya bu benim için cehennem değil falan. Aynı tepkileri verirdim ve sonra ciddi bir yıkılış, çöküş. Yani yazarın zaten o kitapla anlatış şekli ayrı bir güzel. Çünkü orada sanki gerçekten oradayım. Sanki gerçekten gözümün önünde öyle uçsuz bucaksız bir kitaplıklar canlanıyor. Bunu o kadar güzel yapabildi ki yani bunu başarabilmek de zordur. Yani gözünüzde canlandırmak da çok zordur. Ve bunu güzel başarmıştı. Yani anlayacağınız tekrar tekrar kitaptan etkilendim ve tekrar sizlere böyle muhabbet ettiğim güzel bir video çekmek istedim. Hem de kitaptan bahsetmek istedim. Çünkü bu kitabın çok fazla öveni veya göstereni yok. Çok az booktuber gösteriyor ve bu beni biraz rahatsız etti. Yani çok ucuz bir kitap. 6 liraydı ben aldığımda. Belki şu an 8 liradır. Çok ucuz ama kimsenin bu kitabı bilmemesi beni çok mutsuz ediyor. Konu itibariyle de güzel bir kitap oysa ki. O yüzden biraz bu kitaptan bahsetmek istedim. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Siz kitabı okudunuz mu? Neler düşünüyorsunuz? Veya okumayı düşünüyor musunuz? Aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Gerçi okumayı düşünenler şu an burada değiller. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.